Sevgili Selimpaşalı hemşerilerim, bugün 12. Selimpaşa Topatan Kavunu ve Bamya Festivali'nde sizlerle bir araya gelmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi Türkiye'nin gerçek sahibi ve efendisi, gerçek üretici olan köylüdür. Bizler de o büyük liderin bir çift mavi gözünün ışığında açtığı hedefe, gösterdiği yoldan durmadan ilerleyeceğiz. Bakın, Cumhuriyet öyle bir yönetim biçimidir ki 13 yaşında çarşı meydanında hayatını kazanmak için çalışan, halkın içinden bir çocuğu yetiştirir, büyütür, günü gelince halkın iradesiyle belediye başkanı yapar. Büyük Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyete çok şey borçluyum. İşte genç kardeşlerim, genç bir belediye başkanı olarak özellikle sizlere sesleniyorum. İstiklal Marşımız "Korkma" diye başlar. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere hitabesi ise "Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur" diye biter. Daha yeni başladık. Yolumuz uzun, hedeflerimiz büyük. Çünkü biz Atatürk'ün gençliğiyiz. İşte bu yüzden korkmadan, yılmadan el ele, kol kola mücadele edeceğiz. Öyle başkaları gibi korkarak, yarım ağızla değil, bağıra bağıra Atatürk diyeceğiz. Cumhuriyet diyeceğiz. Cumhuriyet diyeceğiz.